İyi akşamlar arkadaşlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi Salı Kocaeli birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta beş numara Lady of Kaneko, bir numara Caliente, bu iki at yeterli. Birinci ayakta, birinci altılının birinci ayağında beş bir yeterli. İkinci ayakta on iki numara Genç Mimar, beş numara Dedem Ahmet, yine bu iki at yeterli. İkinci ayakta da on iki beş yeterli. Üçüncü ayakta dört numara Kiyotik Mertcan Çelik'le tek olur. Üçüncü ayakta dört numara Kiyotik Mertcan Çelik'le tekimizdir. Birinci altılının dördüncü ayağı, ikinci altılının birinci ayağında altı numara Özbilgin kazanabilir. Alternatif tekimizdir. üç numara Aşık Bey, iki numara Tutarlı, beş numara Biçeroğlu ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi numara Deniz Köpüğü, sekiz numara Kılıçsoy, dört numara Fanizan'ı ilave edebilirler. Yani burası altı, üç, iki, beş, yedi, sekiz, dört şeklindedir. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında bir numara Aksi Adam, dört numara Barlık Efe, on üç numara İzem, üç numara Aypars ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki numara Ataçhan, on bir numara Özgalip, altı numara Güngör Baba'yı ilave edebilirler. Yani burası da bir, dört, on üç, üç, iki, on bir, altı şeklindedir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının üçüncü ayağında sekiz numara Persian Prince, üç numara One Love, altı numara Black Power, bir numara Atam Cemil ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki numara Eyvah Mehmet, yedi numara Mistonya, dört numara Feyman abiyi ilave edebilirler. Yani burası da sekiz, üç, altı, bir, iki, yedi, dört şeklindedir. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının dördüncü ayağında üç numara Çifte Telli, dört numara Babür Bey, beş numara Yeşil Kale, iki numara Şif Nefesi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Atik Atik, yedi numara Holigan'ı ilave edebilirler. Beşinci ayakta üç numara Gaddara Kadir Tokaçoğlu'yla tek olur. Beşinci ayakta üç numara Gaddara tekimiz. Son ayakta üç numara Serden Geçer Danyal Kaya ile tek olur. Son ayakta da üç numara Serden Geçer tekimiz. Tahminlerimiz bu şekilde. Kocaeli tahminlerimiz bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.